Efendim selamun aleyküm. Burası Afganistan Cevizcan vilayeti Akçı ilçesi ve Karakoyun köyündeyiz şu anda. Şevki Tüfek ismi olan kulliyemizin ve şadırvanımızın, medresemizin, su kuyumuzun açılışını yapıyoruz efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Kesin meseleleri hemmeleriniz. Güllerinizi yere taşlamayın efendim. Allah-u Teala Şevki Tüfek'ten ve emeği geçenlerden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul ve makbul etsin efendim. Şu anda e, Kur'an kulliyemizin ve medresemizin, su kuyumuzun, şadırvanın açılışını yapmaktayız efendim. Tabii ki Kur'an-ı Kerim kursumuzun içerisinde şu anda açılışımızı yapacağız ve açılışını yapmadan önce eğitimlerimizi başlatmak istiyoruz efendim. Tabii ki burada iki yüz tane kız ve erkek talabalarımız eğitim alacak. Allah-u Teala Şevki Tüfek'ten ve emeği geçenlerden, sebep olanlardan Allah razı olsun. Güneş enerji sistemlerimizle suyumuzu çıkartabiliyoruz efendim. Böylece suyumuz çıkıyor. Allah-u Teala Şevki Tüfek'ten ve emeği geçenlerden razı olsun. Burası su kuyumuz efendim. Böylece buradan kuyumuzdan suyumuzu çıkartabiliyoruz efendim. Suyumuzu da depoladıktan sonra sularımızı güneş olmayan zamanda da alabiliyoruz. Efendim böylece yemeklerimizi hazırladıktan sıra halinde gelen misafirlerimize ve talabalarımıza yemeklerimizi veriyoruz. Allah-u Teala Şevki Tüfek'ten ve emeği geçenlerden razı olsun efendim.